Hoş geldiniz. 24 saatin siyasette uzun zaman olduğu bir kere daha kanıtlandı. İlk 4 gün 60 bin imza toplayabilen Sinan Oğan, 5. gün patlama yaptı ve 100 bini geçerek Cumhurbaşkanı adayı olmaya hak kazandı. Daha önce söyledim, ben Sinan Oğan'ın ilk gün olmazsa bile ikinci gün 100 bin imzayı bulabileceğini düşünüyordum. Bu şekilde 14 Mayıs'ta 4 isim yarışacak. Sinan Oğan hem Cumhur hem Millet İttifakı'ndan oy alabilecek isim. Tayyip Erdoğan'a kızan MHP'lilerle Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemeyen İyi Partililer Oğan'a oy verebilir. Malum çıta %50 artı 1'dir. Bu itibarla Muharrem İnce'den sonra Sinan Oğan'ın seçime katılabilecek olması Kılıçdaroğlu'nun ilk turda seçimi kazanmasını engelleyebilir. Benim tahminim Sinan Oğan'ın seçimde Muharrem İnce'den daha fazla oy alabileceğidir. Zira milliyetçi seçmen zemini var. Muharrem İnce'nin ise %3'ü geçebileceğini zannetmiyorum. Çünkü Merkez ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni oyları bölmemeye çalışacak. Bu arada İnce'nin 100 bin imza toplamasına sevinen Erdoğan'la Bahçeli, Oğan'ın 100 bin imzaya erişmesinden memnun olmadı. Diğer imza toplayanlardan Doğu Perinçek'le Ahmet Özal gibilerse beklendiği gibi varlık gösteremediler. Ahmet Özal için Ankara'da yapılan espri şu. Hatırlanacaktır, oğul Özal gündeme gelmek için sürekli olarak babam Turgut Özal'ı şunlar öldürdü, bunlar öldürdü diye açıklamalar yapardı. Katil bir gün dış güçler, ertesi gün derin devlet, bir başka gün mafya ya da yasa dışı örgütler olurdu. İmza fiyaskosunun sonrasında Ahmet Özal'a yakıştırılan şudur: babamı bana imza vermeyenler öldürdü. Şunu da söyleyeyim, seçimin ikinci tura kalması Tayyip Erdoğan'a yarar diyenler de var. Bu ihtimalden hareketle Kılıçdaroğlu Muharrem İnce ile buluşmalı, görüşmeli, adaylıktan çekilmesi için ikna etmelidir. Kemal Bey en çapsız başbakan ilan ettiği Davutoğlu ile yoldaş olduysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladı Muharrem'i göz ardı etmemeli. Kılıçdaroğlu'nun öncelikli hedefi birinci turda sonuç almak olmalı.
Bir başka boyut, ikinci tura kalınırsa yine Muharrem İnce'ye oy verenlere ihtiyaç duyulacağı. An itibarıyla bütün anketlere göre Tayyip Erdoğan hakikaten zorda. Ne yapsa yükselişe geçemiyor. Hazineden karşılığı olmaksızın onca para saçmasına rağmen yükselmek bir yana geriliyor. Zira Türkiye Erdoğan'dan çok yoruldu. Evet, toplum artık değişim istiyor. Lakin Tayyip Erdoğan pes etmiyor ve etmeyecek. Kaynağı belli olmayan paraları saçmasından göstermelik temeller atmasına, seçim arabasından seçim tankı ve uçağına kadar yaptığı sanal şovlara ilaveten dün yine acayip bir emir verdi. Bakanlara dedi ki, devlete adam alın. Evet, seçim öncesinde oy için kamu kadroları şişirilecek. Dün itibarıyla açıklanan rakam 136 bindir. Savunma Bakanı 30.062 kişiyi işe alacağını duyurdu. Bu sayı Milli Eğitim Bakanlığı'nda 45 bin, Sağlık Bakanlığı'nda 42 bin, Adalet Bakanlığı'nda 19 bin, diğer bakanlıklar ve Varlık Fonu dahil edildiğinde miktarın 150 bini aşacağı kaydediliyor. İfade ettim, iş kadrosu üzerinden oy devşirmek istiyorlar. Devletin bu yükü kaldıracak gücü, imkanı, parası var mı? Zerre dikkate almıyorlar. Seçim kazanılsın, sonrası umurlarında değil. Bir başka fısıltı, en az emekli maaşının 7500 liraya çıkarılması misali önümüzdeki günlerde asgari ücretliye yeni zam yapılacağı. Bu arada Yüksek Seçim Kurulu açıkladı. 14 Mayıs'taki seçimde seçmen sayısı yurt içi ve dışında toplam 64 milyon. Asgari ücretle maaş alanların sayısı 10 milyon iken EYT'liler de dahil edildiğinde emekli sayısı da 15 milyondur. İkisinin toplamı ise 25 milyon. Bunların ailelerini de dikkate alırsanız 40-50 milyon arası bir kesim söz konusu oluyor. Özetle seçimin kaderini belirleyecek olan asgari ücretlilerle emekliler olacak. Bu sebeple Tayyip Erdoğan bu iki kesimi memnun etmek derdinde. Ancak hiçbir şekilde memnun etmesi mümkün değil. Çünkü kasa tam takır, hatta eksi 49 milyar dolarda. Şu ana kadar saçtığı paraların da kaynağı yok. Tamamı Merkez Bankası'nın matbaasında, yani para basılarak karşılanacak. Bunun anlamı seçim sonrası enflasyonun hiper olması demek. Tayyip Erdoğan en düşük emekli maaşını arttırırken diğer emeklilere artış yapamadı.
Oysa 15 milyonun emekli maaş ortalaması zaten 7500 lirayla 8000 lira arasında. Buna mukabil resmi verilerle açlık sınırı 9425 liradır. Evet, 15 milyon emekli an itibarıyla karnını doyuramıyor, yani açtır. Keza söyledim, 10 milyon asgari ücretliye zam yapılmazsa onlar da açlık sınırı altında maaş alacaklar. Bütün bunlar doğal olarak 14 Mayıs'ta sandığa Tayyip Erdoğan'a hayır şeklinde yansıyacak, öyle görünüyor. Muhalefet hata yapmaz ve seçimi iyi bir iletişimle, stratejiyle yönetirse emin olun sonuç alınacaktır. Bu vesileyle Soner Yalçın gibi ben de muhalefeti dostça uyarmak istiyorum. Kılıçdaroğlu etrafındaki entel dantel reklamcıların Marteniçka gibi fantezilerine figüran olmamalı. Zira toplumun kahir ekseriyeti bu gibi şeyleri bilmez. Marteniçka, Balkan geleneğine göre Mart ayında senenin ilk leyleği görüldüğü zaman bilekten çıkarılıp çiçek açan, meyve veren bir ağaca bağlanması ve de dilek tutulmasıdır. Cumhuriyet Halk Partili enteller Kılıçdaroğlu'nu alet ederek dün bunu yaptılar. Bakın, hedef mesaj vermekse kimsenin işitmediği Marteniçka gibi şeyler yerine bilinen semboller kullanılmalı. 14 Mayıs'ta sinemaya jön ya da popstar seçilmeyecek, Türkiye'yi çukurdan çıkaracak devlet adamı belirlenecek. Yapılması gereken bütün ülkede imaja katkı yapacak Hırkayı Şerif ziyareti gibi şeyler olmalı ki Kemal Kılıçdaroğlu dün bunu yaptı, bravo diyorum. İyi Parti'deki manzarada şöyle, dernek başkanlığı bile yapmamış Buğra Kavuncu diye bir çocuğa partinin seçim işlerini teslim ettiler. Buğra Efendi de gitti, John Wick 4 isimli sinema filmine İyi Parti'nin reklamını verdi. Evet, dar ve elit bir kesimin izleyeceği bir filme milliyetçi muhafazakar İyi Parti'nin reklamı olacak. Allah aşkına böyle iletişim, böyle halkla ilişkiler olur mu? Partilerin hedef kitlesi olur ve de kampanya ona dönük yapılır. 1000 kişi tarafından bile okunmayan dev yolcu Mehmet Tezkan'ın İzmir'de ikinci sıradan aday yapılması misali uçuk ötesi bir uygulama daha. Yine İyi Parti'nin sokak afişlerinde Cumhuriyet Halk Partili başkanlar Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş var.
Yahu Meral Hanım, bu iki başkan yaptığın Cumhurbaşkanı adayı olun çağrınızı kale almayan, seni takmayan isimler ve ifade ettim bunlar CHP'li başkanlar. Amaç eğer bu başkanlar üzerinden oy talebi ise oy almaksa seçmen mensubu oldukları CHP varken İyi Parti'ye niye oy versin? Aylardır söylüyorum, Meral Akşener sadece zarf, mazrufu yok. Bu artık aşikar, lakin insan en azından bilenlerden bir ekip oluşturur. Devlet Bahçeli'nin en iyi iki adamı nasıl Semih Yalçın ile küfürcü Yıldıray'sa, Akşener'in en iyi adamı da Ergen Buğra Kavuncu'yla polis katili teröristin arkadaşı Murat İde'dir. Devlet Bahçeli nasıl kendi seviyesindekilerle çalışıyorsa Meral Akşener de aynı şeyi yapıyor. İkisi de donanımlı, yetişmiş adam sevmiyorlar, istemiyorlar. Çünkü sığ oldukları için altlarında eziliyorlar. Bu arada hatırlatayım, bu Buğra Kavuncu 2 dakika içinde Meral Akşener'i Ersan Şen'in Cumhurbaşkanlığı adaylığına ikna eden ve de reklam arasında Ersan Hoca'ya bu teklifi yapan çocuk. Özetle böylesine halktan kopuk kampanyalarla seçim zora girer, uyarıyorum. Devlet Bahçeli demişken dün Hüdapar'a övgüler yağdırdı ve adeta avukatlığına soyundu. Neymiş efendim? Vatansever imişler. Neymiş efendim? Terörden vazgeçmişlermiş. Neymiş efendim? Hizbullah ile bağlantıları, alakaları yokmuş. Şahit olarak da kendi koalisyon hükümetinin İçişleri Bakanı olan Saadettin Tantan'ı gösterdi. Sayın Tantan gerçek bir devlet adamıdır ve doğruları her şartta söyler. Nitekim Bahçeli'nin sözleri sonrası dedi ki, Hüdapar ile Hizbullah arasında elbette bağlar var. Gaffar Okan'ın öldürülmesinden Hizbullah örgüt evlerinin çıkarılmasına kadar Başbakan yardımcısı olarak şahit olmuş biri bunları nasıl der? Bahçeli bütün bunları inanarak değil, yeniden meclise girmek için söylüyor. Evet, Devlet Bahçeli kendi şahit gösterdiği Saadettin Tantan tarafından da yalanlandı. İlginizi çekecek iki gelişme daha. Dün medyada şöyle bir haber vardı. Irak devleti Türkiye'yi 1.4 milyar dolar tazminat ödemeye mahkum ettirmiş. Niye derseniz Barzani petrolünün Türkiye üzerinden dünyaya yasa dışı olarak satıldığı için. Kararı veren uluslararası tahkim ve bu işten kurtuluş yoktur. Haber eğer doğruysa eyvah ki eyvah. Irak'taki Kürt yönetimine kıyak olsun diye Türkiye büyük bir bedel ödeyecek. Soru peki ama nedendir?
Bir devlet durduk yerde niçin böyle bir riske girer? Bu hadise tartışmasız olarak yüce divanlık suçtur. Barzani'ye yaltaklanmanın iki sebebi olabilir. Birincisi geçmişteki siyasal Kürtçülüğe göz kırpılma olayıdır. Diğeri Barzani petrolünü kişisel çıkar adına Türkiye ve başka piyasalarda pazarlayan isimlerin çıkarıdır ki kim derseniz yukarıların çok çok yakınıdır. Söz konusu ismi Rus uçağı düşürüldüğünde Ruslar da açıklamışlardı. İsim veremiyorum zira bir defa ismini verdim, hemen dava açtı ve çok uğraştım, çok çektim. Diğer haberse Bilal Erdoğan'ın yeni yatırımı. Oğul Erdoğan Niğde'de 95 milyonluk güneş enerjisi yatırımı yapıyormuş. Baba ülkenin tek hakimi olan Cumhurbaşkanı, oğlu iş adamı. Oh ne ala mualla. Aklıma birden ticaret yapmak istiyorum diyen Yüksel Menderes'e babası Adnan Menderes'in söylediği şu sözler geldi. Sen ticaret yaparsan benim adımı, makamımı alıp satarsın. Sen bunu yapmasan da öyle olur. Herkes seninle o şekilde ilişki kurar. Ben hayatta olduğum süre içinde ticaret sana ve bütün kardeşlerine yasaktır. Evet, ikide bir Menderes ve idam istismarları yapan Tayyip Erdoğan acaba bu sözlere ne diyor merak ediyorum. Noktalarken videomu çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.